Vahşi Batı'nın karlı tarlalarında acımasız bir bisikletiyle ilerlerken yakınlarda duran Lula'yı fark eder. Bir süre sonra bir kiliseye ulaşır, içeride cenaze vardır. Herkes Bill'in tehlikeli olduğunu bildiğinden geri çekilir ve tabuttan bir ceket almasına izin verir. Bu sırada Lula eve döner, kardeşi Jack ona anne ve babalarının çiçek hastalığından öldüğünü söyler. Lula cesetlere bakıp gözyaşı dökerken dedeleri Caleb gelir ve birlikte dua edip son vedalarını ederler. Hastalığın yayılmaması için evi ateşe verip Teksas'taki halalarının yanına gitmeye karar verirler. Boş bir kasabada Bill çetesiyle buluşur ve birlikte nehir geçişine gelirler. Fakat Caleb'in ailesi feribot için önce ödeme yapmıştır. Bill, Caleb'in kendisi için de ödeme yapmasını ister ve Lula'ya sarkıntılık eder. Caleb torununu korumak için silahını çeker, çetenin diğer üyeleri de aynısını yapar. Tam bu sırada feribot halatı kopar, gürültü Caleb'i ürkütür ve ateş açar. Mermi Bill'in başını sıyırır. Bill karşılık vererek Caleb'i iki kurşunla öldürür. Ardından çete Jack'i bayıltıp Lula'yı kaçırır. Bir süre sonra Sylvester kasabasına varıp bir dükkana girerler. Dükkan sahibi silahlı olsa da korkudan emirlerine uyar, Bill onu aşağılamak için elinden şeker yalatır. Dışarıda at üstünde uyanan Lula, dükkan sahibinin oğlunu görüp kaçmasını söyler. Ama çete bunu fark eder. Dükkan sahibi cesaretini toplayıp ateş eder, bir çete üyesini yaralar fakat Bill onu kafasından vurarak öldürür. Lula kaçmaya çalışır ama çamura düşer, oğlan yardım etmeye çalışırken vurulur. Bill Lula'yı yeniden yakalar. Bu sırada uyanan Jack kız kardeşinin ve arabasının kaybolduğunu görür, dedesine dua etmeye çalışsa da gözyaşlarına boğulur. Kız kardeşini ararken Sylvester'a gelir, halkın bir adamı Bill sanıp dükkan sahibini öldürdüğü gerekçesiyle asmaya hazırlandığını görür. Jack kalabalığı yarıp Lula hakkında soru sormaya çalışsa da öfkeli topluluk onu iter, yere düşer. Başını kaldırdığında Hector'un Jimmy Sue'yu zorla arabaya bindirdiğini fark eder. Fakat kargaşa yüzünden kimse yardım istemez. Meydanda adam asılır. Jack konuşmaya çalışırken birisi onu bayıltır. Ormanda çete atlarını dinlendirirken Lula kardeşinin onu kurtaracağını söyler. Bill ise Jack'in öldüğünü iddia eder. Bill yaralı adamıyla ilgilenirken Lula bir silahtan faydalanmaya çalışır. Fakat korkudan ateş edemez. Bill silahı geri alır ve Lula'yı korkutmak için başının dibinde birkaç kez ateş eder. Sabah Jack asılmış adamın yanında uyanır. Mezarcı Eustace onu da gömmek üzereyken hayata döner. Eustace, çetenin kuzeye gittiğini söyler. Jack arabasını kiralamak ister fakat araba Eustace'ın ortağı Kones'e aittir. Meyhanede Jones parasını almak ister. Fakat belediye yetkilisi onun boyunu küçümseyerek yarı fiyat ödemek ister ve tehdit eder. Jones hızla dövüşe girer, iri adama rağmen birkaç saniyede onu yere serer, kolunu keser ve silahını kafasına dayayıp parasını alır. Alderman adamlarını Jones'un peşine salar. Fakat Jones onların atlarını serbest bırakır. Kovalamaca sırasında Jones teleskoplu silahıyla uzaktan birini vurur, gerisi korkup geri döner. Eustace arabasında sakladığı Jack'i çıkarır. Jack ona kız kardeşinden ve Bill'in büyük ödülünden bahseder. Yine de Jones yardım etmeyi reddeder. Jack, ölen adamın atını çalarak onları takip etmeye karar verir. Bu sırada Bill, Lula'ya dikkat çekmemesi için güzel kıyafetlerini yaktırıp erkek gömleği giydirir. Gece olduğunda Jones uyuyan Jack'i soymaya kalkar.
Eustace onu durdurur ve ödülün bu işi değerli kılabileceğini söyler. Jack uyandığında, Jones ona yardım edeceğini ama artık onun için çalışması gerektiğini bildirir. Sabah olduğunda belediye yetkilisi, namı D C kardeşler olan Simon ve Malachi'yi Kones'u öldürmeleri için tutar. Uzun bir yolculuğun ardından Jones'un grubu dinlenmek için durur. Jack, dedesi Caleb'in ailesine söylediği Hristiyan sözlerinden bazılarını paylaşır. Fakat Jones onu düzeltir. Bunların İncil'den değil Hamlet'ten alıntılar olduğunu açıklar. Ertesi gün Lula, çeteye ormanda tuvalet ihtiyacı için durmalarını söyler. Dallar arasında dengesini kaybedip elini yaralar ve geride kan izi bırakır. O gece uyumaya çalışırken bir adam ona saldırmaya kalkar. Diğerleri de onu tutar. Lula bir şişeyi kapıp adamın kafasında kırar ve yardım çağırır. Bill uyanır. Saldırgan Lula'nın kaçmaya çalıştığını iddia eder ama Bill buna inanmaz, adamı kasıklarından tutup büyük acı verir. Ardından Lula'nın yanına yatıp onu korur gibi sarılır. Sabah D C kardeşler ormandaki kanı bulur. Bu sırada Jack'in grubu bir kasabaya gelir, arabayı atlarla değiştirip bilgi toplamak ister. Jack meyhaneye girer ve Jimmy Sue'nun fahişe olmaya zorlandığını görür. Ona karşı hisler besleyen Jack onu satın almak ister. Ama Hector henüz hazır değil der. Jack ısrar edince parasını alır. Odaya geçtiklerinde Jack, onunla yatmak değil, kurtarmak istediğini söyler. Jimmy önce şüphe eder, sonra kabul eder. Çıkarken Hector onlara engel olur. Jack'i yere serip Jimmy'yi tokatlar. Jack birkaç darbe vurabilse de Hector onu sürekli alt eder, başını tezgaha çarpar. Jimmy yardıma çalışır ama o da dayak yer. Hector Jack'i boğmaya başlar, Jimmy'yi suçlayıp odaya yollar. Jack fırsat bulup bir demir maşa alır ve Hector'un kafasına vurur, sonunda onu bayıltır. Jimmy tükürüp Luck'le kaçar. Jones ve Eustace'a katıldıklarında Jimmy, çetenin en son nerede görüldüğünü anlatır. Ormanda Lula, nereye götürüldüğünü sorar. Bir üye onlara Tiket denilen, ulaşılmaz bir sığınakta üsleri olduğunu söyler. Ayrıca Bill'in daha önce birçok kızı kaçırdığını, kaçmaya çalışanların parçalandığını ekler. Akşam Jones'un grubu çetenin bir üyesini yakalayıp sorgular. Dövülse de konuşmaz, çivilerle işkence ederler ama sonuç alamazlar. Masadaki belgelerde Bill'in ödülünün aslında çok düşük olduğu ortaya çıkar. Jones bu paraya değmeyeceğini söyleyip Eustace'la kavga ettikten sonra ayrılır. Jimmy ve Jack, yaralı adama yardım edeceğine söz verir ve o da tiketi anlatır. Ama Jack daha fazlasını soramadan adam ölür. Lula ise çetenin uyuduğu sırada kaçmayı başarır. Ormanda D C kardeşlerine rastlar. Onlar onu koruyacaklarına söz verir, kampına götürür ve bir cüceyi avlama hedeflerinden bahsederler. Aniden at sesleri gelir, Lula saklanır. Bill kampa dalar, Simon'u ateşe iter, Malachi kaçar. Lula'yı geri almak için acele eden Bill, döndüğünde Simon'u nişanının tam ortasından vurarak öldürür. Bill ve Lula uzaklaşırken Malachi kardeşinin son anlarına yetişir. Ertesi sabah Jack ve Jimmy, Jones ve Eustace'ı bulur ve yeni bir anlaşma sunar. Eğer görevi kabul ederlerse, Caleb'in artık Jack'e ait olan arazisiyle ödeyecektir. Jones kabul eder, Jack'e bir silah verir. Yolculukta bir kasabaya vardıklarında çetenin orada olduğunu fark ederler.
Jones bilgi almak için hana girer, viski alırken Bill'i bulur. Bill onun boyuyla, Jones ise Bill'in yara izleriyle alay eder. Bu karşılıklı sataşma, genelde insanların çekinmesinden ötürü yaşanmadığından, Bill buna saygı duyar ve konusu eşit görür. Hatta onunla şeker paylaşır. Dışarıda Lula, Bill'in bir cüceyle konuştuğunu duyar. Jones, meyhaneciyle sohbet ederken Jack'in adını yüksek sesle söyler. Lula bunu işitip kardeşinin onu aradığını anlar. Eustace ve gençler ağaçların arkasında silahlarıyla pusuya yatar. Fakat Jones Lula tehlikede olduğundan saldırı işareti vermez. Bu sırada Malachi gizlice Jimmy'yi yakalayıp rehin alır. Jones ustaca konuşarak Malachi'yi konuşturur, kardeşinin ölümünü öğrenirler. Grup Bill'in peşinde olduklarını anlatır, Malachi intikam için katılır. Bu esnada Bill bir kiliseye varır, öfkeyle içeri dalıp rahibe saldırır. Akşam Jones'un grubu en yakın kasabada dinlenir. Jack ve Jimmy daha yakınlaşır, sonunda öpüşürler. Ertesi gün Bill'in kiliseyi yaktığını öğrenirler. Rahip ağır yanıklarla hayatta kalmış, Lula'nın bahara çıkamayacağını ve Tikket'e giden yolu anlatır. Ayrıca Bill'in izlerinin zalim annesinden kaynaklandığını, annesinin çok erkekle ilişkisinin cezası gibi gördüğü kızına işkence ederek bu yaraları bıraktığını söyler. Bill daha çocukken annesini eve kilitleyip içeriye ateş verdi. Rahip hala o çığlıkları hatırlıyordu. Jack, grubun yola çıkmasını isterken Jones'un lider olduğunu hatırlatmasıyla aralarında gerilim artar. Jack artık çocuk gibi görülmekten yorulmuştur. Jones'un yeteneklerinden korkmadan onu küçümseyici sözlerle kızdırır. Bunun üzerine Jones, sinirini Jack'ten çıkarmak yerine Jimmy'ye para teklif ederek ondan uygunsuz bir şey ister. Bu sözler Jack'i çileden çıkarır, saldırmaya çalışır ama Jones onu kolayca yere serip silahını doğrultur. Tam işler büyüyecek gibi olurken Jimmy araya girer, herkesin korkudan saçmaladığını, tartışmaların güçten değil belirsizlikten kaynaklandığını söyler. Lula'nın durumunu en iyi kendisinin anlayabileceğini, Jones'un paradan çok suçluluk hissettiği için yardım ettiğini vurgular. Eustace da Jimmy'yi destekler. Sonunda Jones silahını indirip Jimmy'den özür diler. Ormanda Lula, Bill'le kendisini öldürüp öldürmeyeceğini sorar. Bill kesin bir cevap veremez, garip bir şefkatle başını Lula'nın kucağına koyar. Yolda ilerlerken Jones'un grubu karda izleri kaybetmeye başlasa da pes etmeyip Tiket denen gizli bölgeye girerler. Gece kamp kurduklarında Jack ve Jones barışır. Jones, çocukken annesinin intihar ettiğini, babasının onu sirk hayatına sattığını anlatır. Ailesini hala hatırladığını söyleyerek Jack'in de kardeşinin onu hep hatırlayacağını belirtir. Ertesi gün ormandaki kulübeye ulaşırlar. Çete içeridedir ama Jones ve diğerleri doğru anı beklemek ister. Malachi sabırsızlanıp kulübenin tuvaletinin arkasına gizlenir. Bir adam çıktığında saldırmaya kalkar fakat hemen yere serilir. Ardından defalarca bıçaklanarak öldürülür. Jack yardıma gitmek ister ama Joan onu engeller. Ancak Jimmy dayanamaz, ateş açarak adamı vurur. Bu hamle pozisyonlarını açığa çıkarır, Eustace artık saldırmaları gerektiğini söyler. Çete ateşle karşılık verirken Lula saklanır. Bill ise olup biteni umursamaz. Çatışma sürerken Jones gizlice evin arkasına geçer. Lula onu fark edip dışarı çıkınca Bill de harekete geçer. Ateş açarak Lula'yı sisli ormana sürükler.
Eustace ve Jack çeteyi dağıtır. Jack uyarılara aldırmadan kardeşini bulmak için koşar. Bu sırada bir gangster Jimmy'yi yakalar. Jimmy ateş edip yaralasa da adam onunla kar üstünde boğuşur, sonunda bıçaklanır. İkisi de ağır yaralanır. Adam son sözlerini kendi dilinde söylerken Jimmy de kanlar içinde kalır. O an Jones, Eustace'ın vurulduğunu fark eder ve dürbünlü tüfeğini kurar. Eustace dikkat dağıtırken Jones nişan almaya çalışır. Ancak bir gangster onu pusuya düşürür, karın üzerinde vahşi bir boğuşma başlar. Jack ormanda Bill'in kahkahalarını duyar, sesin peşinden gider. Bir ağacın ardına saklanırken vurulur, Bill omzuna kurşun sıkar. Jack ayağa kalkmaya çalışınca diğer omzundan da vurulur. Lula kardeşine koşarken Bill son kurşununu sıkmak ister ama şarjör boştur. Bu fırsatı kullanan Lula Bill'e saldırır, yüzüne yumruklar savurur. Yine de Bill kahkahalarla Lula'yı yere serer, bıçağını çıkarıp boynuna dayar. Sersemlemiş olsa da Lula'yı öldürmeye hazırlanırken Jones yetişip kafasından vurur. Bill yere yığılırken son nefesinde anne der. Jack ve Lula birbirlerine sarılır. Fakat Jack ağır yaralarından dolayı kardeşinin kollarında can verir. Lula acılar içinde kalır. Jones, Eustace'ı arar ve onu ölüm döşeğinde bulur. Eustace, Bill'in öldüğünü öğrenince huzur bulur. Pişmanlık duymadan güneşin güzelliğini izleyerek gözyaşlarıyla hayata veda eder. Lula, Bill'in başını keser, Jones ile birlikte en yakın şerife götürür. Şerif bu başarıyı onun ünüyle duyurmak istese de Jones anonim kalmayı ister. Ancak ödülün gerçekten büyük olduğu anlaşılır. Yeni kıyafetler ve yolculuk için at edindikten sonra Lula, artık yalnız olduğunu söyleyip Jones'tan yanında kalmasını ister. Sonunda Caleb'in arazisinde birlikte yaşamaya başlarlar, arka bahçeye Jack için bir mezar kazarlar. Lula, Bill'in bıçağından kalan boyun izini gururla taşır.